Adım soyadım Güldane Alakuş. Kader buraymış, buraya geldik, ne yapak? <laughs> Var üç oğlum bir kızım var. Dedim ortancıl oğlumla çekiştik. Ben de dövüştüm geldim buraya. Ben de kızdım geldim. Üzülme gelin deme. Ne yapacaksın işte, mecbur kader buraymış. on üç yaşında olduydum işte gelin. Ana yok, baba yok, kardeş karısının yanında. İdare ettik bu zamana işte, ne yapak? Reçberliğine, şundan şundan. Herif hastaydı, hırtlak kanseriydi. Vefat edince biz de böyle rezil olmaya kayıl olduk işte, ne yapak? on iki tane torunum var.
Onlar arayıp soruyor mu?
Onlar arayıp sormaz. Bir oğlum arar. Küçük arar. Öteler hiç aramaz. Bir de kızım arar.
Diğerleri aramazlar.
Aramaz. Zaten ortancılığıyla tartıştık. Aramız açık.
Dışarıdaki hayatı özlüyor mu teyze?
Özlüyor ama ne